Osmanlılar zamanında hizmetleri ve kahramanlıklarıyla meşhur Akıncı ailesi Malkoçoğulları'nın merkezi Silistre'dir. Yıldırım Beyazıt, Fatih Sultan Mehmet, Sultan II. Beyazıt ve Yavuz Sultan Selim zamanlarında önemli hizmet ve kahramanlıkları görülen bu ailenin atası Malkoç Mustafa Bey'dir. Evrenosoğulları gibi Rumeli'ye sefer yapan ve akınlar düzenleyen Malkoçoğulları kısa zamanda ün kazandılar. Yıldırım Beyazıt'tan Şehzadesi Çelebi Süleyman'ın yerine Malkoçoğlu Mustafa Bey'i Sivas Valiliğine tayin etti. 1402'de Timur Ağa'nın Anadolu'ya düzenlediği sefer sırasında Sivas'ı 18 gün savunan Malkoç Mustafa Bey, sonunda kaleyi teslim etti. Fakat Timur'un askerleri tarafından şehit edildi. Malkoç Mustafa Bey'in oğlu Bali Bey sayesinde ailenin ünü Fatih Sultan Mehmet ve oğlu 2. Beyazıt zamanında da devam etti. Fatih tarafından 1456'da Eflak Prensliğine tayin edilen ve Kazıklı Voyvoda olarak bilinen Vlad, padişaha bağlı kalacağına dair söz vermesine rağmen sözünde durmayarak Osmanlılar aleyhine Macarlarla anlaştı. Tuna kenarında bulunan Osmanlı kuvvetleri üzerine baskın düzenleyerek kumandanlarından Yunus Bey şehit, Hamza Bey ise esir aldı. Aldığı esirlerin hepsini kazıklattıktan sonra Osmanlılara ait bir takım şehir ve kasabaları tahrip etti. 25 bin esir alarak memleketine döndü. Üzücü haber alan Fatih, Vlad'ın üzerine yürümeye karar verdi. Bu sefer de Malkoçoğlu Bali Bey de vardı. Ona bağlı birlikler ağaçlıklar altından birdenbire ortaya çıkarak Eflaklıları bozguna uğrattı. Yapılan muharebede 7000 kişi olduğu tahmin edilen bu kuvvetlerin pek azı kurtulabildi. Daha sonra yapılan muharebelerde Eflak tamamen Osmanlı hakimiyetine girdi. Malkoçoğlu Bali Bey yine Fatih'in Macaristan seferine de katılmış, Macarları pusuya düşürerek bozguna uğratmıştır. Fakat bu seferler Osmanlılar için başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Sultan II. Beyazıt'ın zamanında ise Boğdan seferine katılmıştır. Malkoçoğlu Bali Bey'in Boğdan'a girmesi üzerine Boğdan Prensi Stephen Chelmere, Leh ve Macar krallarından yardım istedi. Onlar da bir takım yardımcı kuvvet gönderdiler. Düşman gözcü kuvvetleri Malkoçoğlu üzerine baskın yaptıysa da hiç telaş göstermeyen bu tecrübeli kumandan bir taraftan hücumlara karşılık verdi, diğer taraftan da bir kısım kuvvetlerini bayrakları ve mızraklarıyla beraber pusuya yatırarak yanındaki az askerle bir müddet çarpıştı. Sonunda pusudaki askerlerini birdenbire çıkararak yeni kuvvet geldi zannıyla düşmanın maneviyatını sarsıp onları bozguna uğrattı ve bir hayli ganimet topladı. Boğdan Prensi Stephen Çalmer'e Osmanlılarla başa çıkamayacağını anlayınca 4000 altın vergi vermek suretiyle Osmanlı hakimiyetine girdi.
Yavuz Sultan Selim zamanında da Çaldıran Seferi'ne katılan Malkoçoğlu Bali Bey'in iki oğlu Ali ve Tur Ali Beyler önemli kahramanlıklar gösterdiler. Bali Bey'in küçük oğlu Silistre Bey Tur Ali Bey, muharebe esnasında bizzat Şah İsmail tarafından şehit edildi. Sofya Sancak Bey'i olan Ali Bey de bu muharebede şehit düştü. Malkoçoğulları sülalesinin son nesillerinden en önemlisi Yavuz unvanı ile tanınan Malkoçoğlu Ali Paşa'dır. 1603'te Yemişçi Hasan Paşa'nın yerine sadrazamlığa getirildi. Mısır'da bulunan Malkoçoğlu Ali Paşa 40 günde İstanbul'a gelip vazifesine başladı. İlk iş olarak İran meselesini ele aldı. Ertesi sene ise ordunun başında serdar olarak Macaristan seferine çıktı. Sofya'ya ulaşıldığı sırada sağlığı bozulmaya başladı. Belgrad'a vardıktan 4-5 gün sonra vefat etti. Böylece Malkoçoğlu sülalesinin şöhreti de son buldu.